Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. A B D Cumhuriyet İşbirliği, hedef Cumhurbaşkanı Erdoğan. Değerli izleyenler, A B D yayın organı New York Times, hayalini kurdukları Erdoğan'ı indirme hedeflerini yazdı. Haddi aşan ifadelerle Erdoğan iki bin yirmi üçte hüsranı yaşayacak gibi görünüyor başlığı kullanan haber, aynı hayalin ortağı Cumhuriyet Gazetesi tarafından New York Times'tan çarpıcı analiz başlığıyla servis edildi. A B D yayın organı New York Times, haddi aşan bir makale yayımlayarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldı. Erdoğan iki bin yirmi üçte hüsrana uğrayacak gibi başlığını kullanan New York Times, Glasgow'daki iklim zirvesini konu edindi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karalama kampanyası yürüten New York Times, Erdoğan için politik olarak savunmasız durumda dedi. New York Times'ın hadsiz yorumu şöyle oldu. iki bin yirmi üç yılındaki genel seçimleri kazanarak modern Türkiye'nin en uzun iktidarını yaşamayı hedefleyen Erdoğan, her zamanki taktiklerinin işe yaramaması ve özellikle genç seçmenlerin huzursuzlaşmasıyla hüsran yaşayacak gibi görünüyor. C H P'nin yayın organlarından Cumhuriyet Gazetesi, New York Times'ın yazısını destekleyerek New York Times'tan çarpıcı Erdoğan analizi, hüsran yaşayacak gibi görünüyor başlığıyla servis etti.